Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Tera Psikolojik Eğitim Danışmanlık Merkezi'nden uzman klinik psikolog Sayın Sezin Çelikkanat Mısırlı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Sema Hanım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben 2013 Bahçeşehir Üniversitesi Psikoloji lisans mezunuyum. Günümüzde şimdi diplomalı psikologlar, hani diplomamız mühim olduğu için bunu özellikle vurgulayarak hani başlamak istedim.
Evet.
Ardından klinik psikoloji üzerine yüksek lisans yaptım. Ve aslında ben psikoloji lisansımı tamamladıktan sonra biraz böyle çalışma hayatının içine giren psikologlardanım. Hem staj çalışmalarım oldu devlet hastanelerinde ve bazı özel psikolojik danışmanlık merkezlerinde. Ayrıca çok da hani böyle kendimi yetkin hissetmediğim durumlar da söz konusu olduğu için henüz çünkü yeni mezunsunuz ve işin içerisinde biraz pekişmeniz gerekiyor. Bu yüzden de birçok böyle mesleğe hazırlık staj programları düzenleyen kurumları araştırdım ve onlara katıldım. Daha sonrasında bilişsel davranışçı terapi üzerine araştırmalarım olmuştu. En çok çünkü birçok rahatsızlığın üstesinden gelebilmek için en kısa ve etkili yöntem olarak ben bilişsel davranışçı terapiyi düşünüyorum, onun olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili olarak eğitim araştırdım ve sonrasında eğitimini almaya başladım. Eğitimi tamamladıktan sonra bunun süpervizyon süreçleri gerçekleşti ve bunları da tamamladıktan sonra aslında bununla ilgili bir eğitim kurumunda biraz böyle süpervizyon desteğiyle kendimi de pekiştirerek daha böyle iş hayatında kendi mesleğimi icra ederken daha emin adımlarla ilerleyebileceğim duruma getirdim aslında kendimi. Ayrıca henüz psikoloji bölümünü tamamlamadan önce üniversitede okumaya devam ederken çeşitli sivil toplum kuruluşlarında gönüllü dernek faaliyetlerim oldu. Oralarda kadınlara yönelik çalışmalarda, başka çocuklara yönelik çalışmalarda psikolojik destek veya psikososyal desteklerde bulundum. Birçok başka eğitim kurumlarında vaka toplantılarında yer aldım. Ve dediğim gibi klinik psikoloji yüksek lisansımı da tamamladıktan sonra aslında tam olarak hani böyle biraz daha kendimden emin olmaya başladığım bir dönem başladı kendi adıma. Sonrasında da önce Koşu Yolu'nda, daha sonrasında Ataşehir'de ve Bağdat Caddesi'nde çeşitli psikolojik danışmanlık merkezlerinde uzman klinik psikolog olarak çalışmalarım başladı.
Ve 2016 yılında bu yüz yüze terapi ve psikolojik danışmanlık çalışmalarıma online terapi ve online psikolojik danışmanlık çalışmalarını da ekleyerek aslında yoluma devam etmeye başladım. Ve 2016-2019 yılları arasında aslında bu 3 yıllık dönemde de psikolojik danışmanlık merkezi haricinde kurumsal bir firmaya girerek orada kurumsal danışmanlık çalışmalarına başladım. Hani biraz böyle psikolojik danışmanlıktan da uzaklaşmak ama tamamen de meslekten ayrı kalmamak adına yaptığım şeylerden biriydi.
Hı hı.
Çünkü biraz daha böyle danışmanlık çalışmalarında, terapi çalışmalarında kurumsal tarafımız biraz eksik kalıyor açıkçası. O kısmı da biraz deneyimlemek istedim ve bu tarz kurumsal danışmanlık yaptığımız durumda da böyle 3 yıllık bir zaman dilimim oldu. Tamamen böyle bir başlangıç seviyesinden başlayarak biraz daha kendimi geliştirerek, eksik olduğum noktaları ilk başta görerek, o çömezliğimi de atarak kendimi biraz daha o noktada da geliştirmeye başladım. Ve online terapi sürecimde, online danışmanlık sürecimde o zamanlarda hep devam ediyordu. 2019 yılında da kurumsal danışmanlık yaptığım firmadan ayrılarak 2019'un Eylül ayında, yani aslında tam bir sene önce kendi psikolojik danışmanlık merkezimi açtım bir ortağımla birlikte olarak.
Evet. Peki, psikoterapist kime denir? Nasıl terapist olunur?
Hı hı.
Öncelikle bu soruyu sormak istiyorum. Sonrasında tartışacağımız bir soru geliyor.
Tamam, merakla bekliyorum. Öncelikle hani psikoterapist kime denir? Aslında çok güzel bir soru. Günümüzde bununla ilgili çok bilgi karmaşası var.
Fazlasıyla.
Bilgi kirliliği var. Bununla ilgili olarak da öncelikle psikoterapist olabilmek için bir psikoloji lisansının tamamlanmış olması gerekiyor. Psikoloji alanından ilerlenecekse şayet. Veya psikiyatrist tarafı da olabiliyor ama bizim şu anda alanımız psikoloji olduğu için ben o kısımla ilgili hani bilgi vereyim size. Psikoloji lisansı 4 yıllık veya bir senede hazırlık okunduysa 5 yıllık eğitim tamamlandıktan sonra kişi psikoloji lisans mezunu olmuş oluyor. Yani aslında kimlikte psikolog olmuş oluyor. Sonrasında klinik psikoloji yüksek lisansı yaparsa klinik psikolog oluyor. Başka bir alanda yüksek lisans yaparsa psikolojiyle alakalı olarak o zaman o alanla ilgili olarak uzman psikolog olmuş oluyor. Yani uzmanlığını almış oluyor. Ama bu hala bize bir psikoterapist kimliği kazandırmıyor. Bununla ilgili olarak özellikle böyle bizim derneğimize bağlı olarak bir terapi eğitiminin alınması gerekiyor.
Ve o terapi eğitiminin alındıktan sonra da hani böyle terapi eğitimini aldım, ben artık psikoterapistim hala diyemiyoruz. Onun tamamen böyle bütün modüllerini, kurlarını tamamlamak gerekiyor. Oradaki eğitim sürecini tamamladıktan sonra bir bizim aşamalı olarak aslında süpervizyon bölümümüz başlıyor. Orada da onun belli bir saatler içerisinde o süpervizyonun tamamlanması gerekiyor. Ardından bir bitirme sınavımız oluyor ve o sınavda da başarılı olduğumuz zaman kimlik olarak psikoterapist olmaya hak kazanmış oluyoruz. Ve bunu icra ettiğimiz zaman da aslında bir psikoterapist veya terapist olmuş oluyoruz. Ama öncelikli olarak hani orada önemli olan şey lisansının ve yüksek lisansının olan birisinin terapist kimliğini kazanması ki sağlıklı bir şekilde danışanlarına yardımcı olabilmesi.
Evet, çok da güzel bu konuyu açıklamış oldunuz. Evet, şimdi sıra geldi o heyecanlandığınız soruya. Şimdi ben danışan tarafındayım, mağdurum. Siz de terapistimsiniz. Hani bir söz var ya, gerçek hastalar psikoloğa gitmez, gerçek hastaların hasta ettiği <laughs> kişiler gider diye. Siz bu yoruma katılıyor musunuz? Ondan sonra terapiye başlayabiliriz.
Tabii ki, ne zaman isterseniz. Bu noktada aslında bu söze katılmamak elde değil. Çünkü öyle bir durum ki zaten bizi aslında danışanları getiren sebepler buzdağının görünen kısmı. Görünmeyen kısmı o kadar derin ve o kadar aslında farkında olmadığımız bir kısım ki. Bu kısımda da genelde böyle aslında çocukluktan itibaren etkilendiğimiz şeyler olabiliyor. Biz onun hiç farkında olmuyoruz aslında. Bu bizim kodlarımıza böyle eklenmiş gibi, bizi değiştirmiş gibi aslında. Bizim doğuştan getirdiğimiz bir mizaç özelliğimiz var. Ama geri kalan şeyler biraz böyle sosyal öğrenmeyle, içinde bulunduğumuz koşullar içerisinde böyle geliştirdiğimiz davranış şekilleriyle pekişerek bizim karakterimizi oluşturuyor. Bu noktada da bizim aileden itibaren belki eğitim hayatımızda öğretmenlerden, arkadaşlardan gördüğümüz davranışlar, oradaki etkileşimler hepsi bir bileşen olarak bize ekleniyor. İlerleyen zamanda zaten bu çocuklukta gördüğümüz ve etkilendiğimiz ama farkında olmadığımız şeyler bizim eş seçimimize kadar aslında yansıyan şeyler olabiliyor. Oradaki ikili ilişkilerimize yansıyabiliyor, sosyal ilişkilerimize yansıyabiliyor. Yani o yüzden aslında ilerleyen zamanda da oradaki eş seçiminde işte ilk başta böyle çok güzel başlayan bir ilişki oluyor örneğin. Sonrasında biz aslında ayrı dünyaların insanlarıymışız dediğimiz bir noktaya gelinebiliyor. Orada da aslında çok enteresan bir şey. Aslında en başta da aynı şekildeydi belki ama o gözümüzün önünde böyle toz pembe bir perde olduğu için o farklılıklar pek göze çarpmıyordu. Belli bir süre sonra o aşk perdesi kalktıktan sonra insanlar olumsuz yönlerin daha bir farkına varmaya başlıyorlar. İşte bu noktada da yaşanan sorunların tap yaptığı noktada Evet, hani dediğiniz gibi gerçekten gerçek hastalar değil, orada hani etkileşimler sonucunda aslında gerçek hastaların bu duruma getirdiği kişiler danışan olarak bize başvurmuş oluyor. Ama aslında bu gerçekten böyle karşılıklı etkileşimler sonucunda ve zaman içerisinde oluşan bir durum oluyor.
Evet. Gerçekten de öyle. Ama işte bunu yaşamamak ya da yaşatmamak adına ille de ruh halimizi çok kötü hissetmemize gerek yok, değil mi?
Hı hı.
Danışmanlık hizmeti ya da terapi almak için.
Kesinlikle öyle. Yani illa bir sıkıntı duyduğumuz bir konunun mevcut olması gerekmiyor aslında. Çünkü bizim yaşam kalitemizi de yükselten bir şey o terapi almak, destek almak. Çünkü en ufak bir şeyde bile böyle arkadaş ortamında sohbet ederken biz birbirimize danıştığımız şeyler olabiliyor arkadaşlar arasında. Ama o noktada bizim aldığımız yorum veya cevap oradaki destek olmuyor. Çünkü tamamen subjektif bir yaklaşım oluyor. Biraz daha objektif yorum almak, belki kendimizi hiç görmediğimiz bir yönden görebilmek için dışarıdan bir gözlem, orada bir yardım, destek almak tamamen böyle hayatımızda pürüz olarak gördüğümüz şeyleri böyle biraz daha temizlemeye yönelik güzel bir adım oluyor.
Evet, gerçekten de öyle. İyi bir çift ilişkisinde olmazsa olmazlar nelerdir?
Güzel bir soru. Özellikle iyi bir çift ilişkisinde, hani az önce de konuştuğumuz gibi, çünkü bu buzdağının görünmeyen kısmında olan şeyler ve görünen kısımlar olarak baktığımızda ilk başta çiftler birbirlerini ilk flört zamanında görüyorlar, beğeniyorlar. Sohbet, böyle eğlenme faslı geçtikten sonra işler biraz daha ciddiye biniyor. Ondan sonra belki hayatlarını evlilikle birleştiriyorlar veya bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar birlikte olarak. Ama orada bazı pürüzler belirmeye başlayabiliyor. Çünkü orada aşk ve tutku sanki hayatın geri kalanında tamamen devam edecekmiş gibi bir yanılgıyla başlanıyor ilişkiye. İşte o aslında hataların en büyüğü olabiliyor. Veya biz aslında birbirimizin aynısıyız, bir elmanın iki yarısıyız gibi yaklaşımlar gerçekten böyle hani o anki duygu yoğunluğuyla verilmiş ama yanlış verilmiş, söylenmiş sözler oluyor. Orada önemli olan şey ortak paydada buluşabilmek oluyor özellikle çift ilişkilerinde. Ve bizim hani aşktan ziyade, tutkudan ziyade sevgi, iletişim ve güven, oradaki güvenin içerisinde sadakat de yer alacak şekilde hani bir ilişkinin, iyi bir ilişkinin olmazsa olmaz dediğimiz dinamikleri bunlardır.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Peki yaşadıkları ilişkiyle ilgili sıkıntıları olan çiftler genellikle görüşmelere birlikte mi geliyorlar yoksa bireysel görüşmeyi mi tercih ediyorlar?
Aile ve çift terapisi kapsamında bize başvuran ve gelen kişiler çift olarak gelmeyi tercih ediyorlar ve bizim de zaten kabul ederken söylediğimiz şeylerden birisidir. Çift terapisi almayı düşünüyorsanız, bu konuda bir adım atmak istiyorsanız, aranız bozuk da olsa, ayrı ayrı yerlerde de yaşıyor olsanız bir yerde buluşup yine içeriye adım atarken birlikte gelmeniz, birlikte adım atmanız. Çünkü orada zaten geliyorlarsa, gelmeyi düşünüyorlarsa mutlaka ilişkiyle ilgili güzel bir adım atma, sorun olarak gördükleri şeyi aslında çözümleyerek daha güzel bir şekilde devam etme düşüncesiyle geliyorlardır. O yüzden ilk koşulumuz bizim çift terapisinde daima birlikte gelmeleridir. Tabii kendi kişisel problemleri için danışmaları haricinde. O zaman bireysel olarak da gelebilirler tabii ki ama bizim çift terapisinde çiftlerle ilgili olarak yaşadıkları problemlerle ilgili olarak danıştıkları konularda çift olarak gelmeleri ön koşulumuzdur.
Evet. Peki bitme noktasına gelmiş bir ilişkide eşlerin terapiye başlaması ilişkiyi kurtarabilir mi? Yani çok geç kalmışlar artık. Bitiyor ilişki. Kurtarır mı terapi?
Şöyle düşünebiliriz aslında onu. Hani az önce de dediğim gibi eğer terapi alma yolunda bir düşünce çiftlerden birinin aklına gelip diğerinin de aklına yatıp tamam o zaman gidelim şeklinde bir karar alıyorlarsa ortak karar alma mekanizması aslında hala devam ediyor demektir. Ve buna bir karar alıp da gidiyorlarsa demek ki kurtarmaya yönelik bir inançları var içlerinde diyebiliriz. Ama böyle bir taraf terapi desteği alalım, yardıma ihtiyacımız var derken diğer taraf buna hiç olumlu gözle bakmıyor ve sürüklene sürüklene bir tarafa geliyorsa o zaman çok işe yaramayabilir. Ama ortak karar alarak birlikte geldikleri durumlarda zaten düzeltmek için böyle bir inançları, bir istekleri olduğu için işe yarayabilir. O yüzden iki tarafın da istekli ve bu duruma inanarak gelmesi önemli.
Evet. Evet. Çok doğru. En azından bu terapi sonucunda bir şeyler bitse de çocuklar kurtulmuş olur, değil mi?
Kesinlikle.
Terapinin en büyük faydası onlara olmuş olur. Peki pandeminin çiftler üzerindeki etkisi neler oldu? Çok kötü şeyler oldu değil mi? <laughs>
Aslında birçok etkisi oldu. Şimdi bu pandemi hem bizim çiftler arasındaki ilişkileri etkiledi, hem bireysel olarak etkiledi. Ama buna da baktığımız zaman aslında bireysel bir problem olmadığı için, aslında biraz daha global bir problem olduğu için herkes bir noktada şimdi benim yaptığım çabalar, bir şeyler için uğraşmam tek başına yeterli olmayacak noktasında biraz daha hani birlikte yapalım bir şeyler, birlikte adım atalım noktasında belki haberleri daha fazla takip etmeye, belki işte çiftlerin birbirini hani böyle bazı konularda desteklemeye, yardımcı olmaya iten şeyler olarak ortaya çıktı.
Burada ama çiftlerle ilgili olarak şimdi pandemi dolayısıyla bazı iş yerleri uzaktan çalışma sistemine geçti.
Hı hı.
Öyle olunca eğer çiftlerden ikisi de, hatta çocuklar da evde varsa daha da farklı bir ortam olması durumunda kalındı. Böyle çiftlerden birisi çalışma odasında çalışmaya devam ederken diğeri balkonda ya da salonda çalışıyor olabiliyor. Veya ikisi de salonu böyle sanki ortak çalışma alanıymış gibi böyle ortak kullanım alanı haline getirip kulaklıkları takıp çalışmaya devam ediyorsa, orada hani birbirlerine saygısı varsa o güzel bir şekilde aslında hayatlarını devam ettirebilmelerine ve kendi alanlarına saygı duymalarını hani böyle güzel bir şekilde gösterdikleri bir ortam oluyor birbirlerine. Ama öte yandan aynı ortam içerisinde daha önceden hiç bir arada vakit geçirmedikleri kadar geçirdikleri bir durum oldu. Ve ilişkilerin de aslında yeni evli çiftler özelinde baktığımızda en tehlikeli zamanları aslında 1 ila 5. yıllar arasıdır. Çünkü evliliğe adaptasyon sürecidir aslında orada.
Hı hı.
Biraz daha evlilik adı altında böyle birlikte yaşam gerçekleştiği zaman orada sosyal sorumluluklar ve birbirlerine karşı olan sorumluluklar, evin sorumlulukları, ayrıca kendi bireysel alanlarını koruma ihtiyaçları veya bireyselliklerini hani ne şekilde ben devam ettirebilirim deyip o kendi alanlarına saygı duyma konularında böyle bocalama yaşadıkları zamanlar oluyor. O zamanlara denk gelen kişilerde biraz daha iniş çıkışların fazlaca yaşandığını söyleyebiliriz olumsuz anlamda. Diğer yanda böyle bu biraz daha hani ilk yıllarını geçirmiş, yani atlatmış olan kişilerde biraz daha hani böyle belki ikinci balayını yaşıyoruz dedikleri bir süreç bile olabilir. Çünkü o hayatın koşturmacası içerisinde birbirlerine zaman ayıramadıkları kadar zaman ayırdıkları bir durum söz konusu oldu bu evden çalışmaya geçildiği dönemde özellikle. Ama bu yeni evli çiftlerle ilgili olarak hani orada bir bocalama sürecinin daha fazla arttığı görülmekte.
Evet. Peki pandemiyle birlikte insan ilişkilerinde düşünsel, duygusal ve davranışsal ne gibi değişiklikler oldu?
Aslında birçok değişiklik oldu. Bu düşünsel olarak biraz daha insanların bireysellikten uzaklaşmaya başladığı, belki pandemiyle ilgili olarak bu yaşadığımız virüs sıkıntısıyla ilgili olarak böyle araştırmalara iten noktalar başladı. Sürekli televizyon kanallarında haberleri takip etme, sosyal medyada işte kim ne demiş, orada ne araştırması olmuş, sonuçlar ne olmuş, işte her gün böyle biz artık grafik takip eder olduk, sayısal verileri takip eder olduk. Bu bizi biraz aslında bağımlılığa iten şeylerden birisi oldu. Daha önceden hiç olmadığı kadar aslında sosyal medyaya bağımlılık olabildi. Hatta televizyona bağımlılık olabildi.
Onun dışında böyle biraz da bu bağımlılığın şöyle bir şekil değiştirmesi oldu. İnsanlar hiç olmadığı kadar böyle evde vakit geçirmeye başladıkları için biraz böyle kendilerini ifade etme şekilleri, hani böyle bir yere para harcayayım, orada işte kendimi göstereyim şeklinde, hani böyle fotoğraf paylaşmalar da arttı yine sosyal medya özelinde. İnternetten yapılan alışverişlerde çok fazla artış söz konusu oldu. Aslında bu ihtiyaçtan yapılan bir alışveriş değil.
Değildi.
Hani kişinin kendi varlığını aslında gösterme çabası. Ben hala hayattayım, bir şekilde varım ve bunu ne şekilde ifade edebilirim bu sınırlı koşullar altında şeklinde o bocalama da böyle gereksiz alışverişler artmaya başladı. Para harcamalar başladı. Ki bu dönemde biraz da böyle tutumlu olmak önem kazandığı halde hani böyle kişiyi aslında içsel, dürtüsel bir şekilde iten durum yaratılmış oldu. Aynı şekilde çocuklu ailelerde de evde duran çocuklar bir süre, çünkü 18 yaş altına da yasak konulduğu için evlerin içerisinde kalmak durumunda kaldılar.
Tabii.
Yaşı küçük olanlar daha da zorlandı çünkü en hareketli oldukları dönemler, enerji fazlalıkları var ve bunu bir türlü atamıyorlardı. O noktada da yine çocukları artık susturucu gibi hani böyle televizyonda çizgi film açmak, bir program açmak veya eline telefon, tablet vermek hani böyle biraz daha bizim kolayına kaçtığımız bir durum olduğu için o durumda öyle bir pekişti ki aslında gerçekten tablete, telefona bağımlı hale geldi çocuklar. Ve oradaki enerjiyi bu sefer dürtüsel bir yönde sürekli onları kullanmaya başladılar. Şimdi biraz daha normalleşmeye başladığımız süreçte bu sefer o yaratılan durumun hani uzaklaştırılmasına yönelik çalışmaya çalışıyor aslında ebeveynler. Fakat bu sefer o kadar kanıksadılar ki orada, çünkü eline telefon verdiğinizde ya da tablet verdiğinizde orada sonsuz, uçsuz bucaksız bir dünya olduğunu keşfetti o çocuklar. Şimdi dışarıya çıkmak onlara cazip gelmemeye başladı. O yüzden burada hani gerçekten hani çocuklara yönelik de böyle kademeli olarak belki azaltılması, belki yerine başka aktivitelerin konması, onların yeniden eski hareketli aslında olması gereken durumu yaşamalarına yönelik bir adım olabilir.
Evet. Peki kaygı mı takıntıları etkiliyor yoksa takıntılarımız mı kaygıları tetikliyor?
Çok güzel soru. Aslında birbirine en çok karıştırılan şeylerden birisi. Hani bu süreçte danışanlarımdan gelen zaten en çok böyle şikayet ettikleri durumlar bir kaygılar, bir de o kaygıların yarattığı aslında takıntılar. Hani bizim bu takıntı noktasında böyle obsesyon olarak ele aldığımız şey, oradaki obsesyona mesela kaygıyı da koyabiliriz. Orada rahatsızlık duydukları herhangi bir olay, obsesyon, sürekli akıllarına gelen, onların günlük yaşamda da böyle bir şeylere adım atmalarına, işlev kaybına yol açabilen bir neden ve oradaki obsesif kompulsif haline geçerken ki oradaki kompulsiyon da aslında o obsesyonu yok etmeye yönelik yapılan davranışlar ve tekrar eden davranışlar. Hani bu noktada da gerçekten Kaygılar biraz bizim obsesyon noktasına ve takıntılarımızı harekete geçirebiliyor. Ama biz bunu ne kadar tekrar edersek de o kadar birbirini tetikleyen bir döngü haline alıyor. Bu noktada da gerçekten bizim takıntı olarak adlandırdığımız şeyleri ya da kaygılarımızı azaltmada kademeli olarak ilerlediğimizde bunu bir anında böyle sihirli değnekle ben bu problemimden kurtulmak istiyorum noktasında bir telaşlı bir çözüm arayışı çok sağlıklı bir sonuç vermiyor. O nasıl ki bir anda size gelip de yerleşmiyorsa o zaman bundan kurtulmak da biraz daha normalleşmeye giden yolda böyle bir zaman içerisinde bir sürece yayılarak olacaktır. O yüzden bilişsel davranışçı terapi de bu konuda gerçekten daha diğer terapi yöntemlerine göre daha hızlı bir şekilde ve daha kalıcı bir şekilde bu sıkıntı yaratan durumdan kurtulmaya yardımcı oluyor.
Evet. Peki yeni normal olarak adlandırdığımız bu dönemde ağırlıklı olarak online mı yoksa yüz yüze terapiye mi talep daha çok oluyor?
Özellikle pandemi sürecinde online terapi olarak zaten devam ettik. Daha sonrasında biraz daha böyle yeni normal dediğimiz dönemin başlarına geçtiğimizde azar azar da olsa böyle yüz yüze terapiye geçmeye başladık. Ama önceden bizim kurumumuzda da hani birçok psikolog arkadaşımız çalışıyor. O noktada şimdi biraz daha böyle aradaki zamanı artırarak oradaki odaların havalandırılma süreci, temizlik süreci, dezenfekte edilme süreci de olduğu için oradaki mesela normalde her saat mutlaka seansımız oluyordu ve arada 10-15 dakika gibi aslında bir odanın havalandırılma süreci oluyordu. Şimdi o süreyi biraz daha artırdığımız ve aldığımız ofiste yüz yüze yaptığımız görüşme sayısını azalttığımız için oradaki süreyi bir saate çıkardık. Ve bu şekilde ancak hani odaların biraz daha temiz olması, danışanların da kendilerini aslında biraz daha rahat ve güvende hissetmesine ve kendimizi aslında korumamıza yönelik attığımız bir adım oldu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş buldum Sema Hanım. Ben de çok teşekkür ederim. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de öyle bir mukabele, sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, uzman klinik psikolog Sayın Sezin Çelikkanat Mısırlı konuğumuz oldu. Hoşça kalın.